Direkt. Bu kadar abi.
Ya buna ağacı yazmadık diye
İğde ağacını sen nereden biliyorsun
Kardeşim İğde ağacı Sivas'ın.
Ya.
Sivas bir dakika anlatayım ondan sonra şey yapmayın. Sivas'ta yetişiyor. Annemler alıp getiriyordu.
Doğru diyor. Doğru diyor. Doğru diyor. Doğru diyor. Var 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 var.
Ama ağaçı olmaz, ağacı olur.
Kanka oha hadi.
Ay adamın
Değil kanka bu arada.
Adam igne yazdı.
Atat atat çarpı at.
Aa çarpı çarpı çarpı.
Atat çarpı at.
Çarpı.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Atın abi çarpıları.
Ben İğde ağacını yanlışlıkla doğru söyledim. Sivas'ta öyle bir şey hayatımızda almadık bu arada.
Orada ünsüz
Ha İğde ağacı diye bir şey var.
Abicim şu oğlum lan şu Hacı tam ipne neydi ya neydi o?
Sen bir Türkçe öğren bu sırada. İğne iğne.
İbneyi geri al abi ibneyi. Şunu geri alın.
Nasıl?
Şunu geri alın abi İğde ağacı da kabul etsin.
Yok almıyorum. Almıyorum. Almayacağım.
Bak bir daha acımam ama ha.
Almayacağım. Almayacağım.
Tamam okey.
Oğlum zaten.
Tamam okey. Yo yo ben nasıl oynayacağım biliyorum sizi.